Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size hediyelerimizin sonucunu göstermek için ekran kaydı yapıyorum. Bakalım 50. 100. ve 150. kişi, şanslı kişi kim olmuş? Ben de çok merak ediyorum. Şu an video sayfasındayız arkadaşlar. Bakın burada sıralama ölçütünü önce en yeni yapıyorum. Ardından bütün mesajları tek tek sayacağız. Bakalım 150 tane benim olsun çıkmış mı? Tabii aynı mesajlar dahil olmayacak söylemiş olduğum gibi arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsini sayacağım. Ardından da kimlerin kazandığını öğreneceğiz. Eğer eksik olursa yine siz tamamlarsınız. Çünkü toplam 300 küsür mesaj var. Bakın bazıları birden fazla yazmışlar. Bunları saymayacağız arkadaşlar. Tabii öncelikle ilk mesaja gitmemiz gerekiyor. Teker teker sayıp, evet. Bakın birinci Tarık Çay. Tamam mı arkadaşlar? Excel'e bir sayfa yapalım. Kimin kazandığını bulalım. Birinci benim olsun Tarık Çay. Tarık Çay. Kopyala yapıştır da yapabilirdim arkadaşlar ama diğer cümleleri de aldığı için karışıklık olur diye böyle tek tek kontrol edeceğim. Tarık Çay'ı yazdık. 2 Jackness. 3 S2 G Hop. Dediğim gibi arkadaşlar bazıları ikişer üçer defa yazdığı için buradaki sayı daha az gidiyor. Siz de yine kontrol edebilirsiniz. Zaten 1-2 gün bekleteceğim. Herhangi bir yanlışım olursa siz de düzeltin. Siz de destekleyin beni. Tek başıma sayıyorum. Eğer ki yanlış olursa siz de belirtin arkadaşlar. 9 Çağrı dedik. Kadir kardeşimize teşekkür ediyoruz buradan. Mert bir tanesini saydık. Jackness yazmış arkadaşlar. Bakın bu sayede aynı mesajlarda saymamış oluyoruz. 15 Selim Bozdağ dedik arkadaşlar.
Hakan Mandıralı abi benim olsun 100. yorum diyor ama işte 21. yorum o kadar çok yorum yapılmış ki aynı kişiler tarafından arkadaşlar. Bakın böyle Excel'e yazınca da aynı isim zaten çıkıyor. Selim ne yaptın kardeşim ya, maşallah. 39, 11 tane kaldı. Vallahi heyecanlandım arkadaşlar. Geliyor <laughs> 47. <laughs> Bayağı heyecan yaptım arkadaşlar, inanılmaz. Keyiflendim şu an. Çok. Hadi ben burada bıraktım. Görüşürüz. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Heyecanı dum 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 dum. Hot Wheels koleksiyoncusu. Artık dilim dönmüyor. Hot Wheels. Ve ilk talihlimiz arkadaşlar, ilk kazanan, hiçbir Matchbox'u istemedim. Şu Beetle istediğim kadar. Beetle benim olsun, Mini Cooper'da olabilir. Evet, 50. İçten yazmış zannediyorum. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Sevgili Ece, lütfen Instagram hesabımdan bana dönüş yap. Adres bilgilerini alacağım. Sana göndereceğim. Aracımızı kazanan Ece, hayırlı uğurlu olsun.
Demir Büyük Oyuncu 97 oluyor arkadaşlar. Yiğit Derman 98. Laz oynuyor 99. Oğuzhan Talan. Hayırlı uğurlu olsun Oğuzhan. Sen de büyük yazalım. İkinci aracımız sana geldi Oğuzhan. Hayırlı uğurlu olsun. Aynen videoda gösterdiğim sıralamayla gelecek araçlar size. Bilginiz olsun. Yine videodan bakabilirsiniz. 100. yorumumuz Oğuzhan Talan'a, ikinci aracımız gitmiş oldu arkadaşlar. Heyecanlanıyorum arkadaşlar. 148 Ryu Zaki Loveliet. 149 kimmiş bakalım? Arda. Arda 149 ve 150. <laughs> Yiğit, seni yazdığımızı hatırlıyorum. Yiğit. Evet Yiğit, seni yazdık. Vallahi sensin zannettim bir an. Belo PUBG. Belo'yu da mı yazdık mı acaba ya? Belo. Ve 150. Belo PUBG arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
3 aracımızı da vermenin mutluluğu içerisindeyiz. Bu video güzel oldu. Benim için çok uzun bir video oldu arkadaşlar ama çok sevindim. 3 arkadaşımıza da Belo PUBG, ardından bakın şöyle gösteriyorum. Oğuzhan Talan ve Ece Seba, lütfen bana Instagram'dan ulaşın. Adreslerinizi aldıktan sonra size birkaç gün içerisinde göndereceğim. Bilginiz olsun. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir sinerji. Demek ki içime doğmuş 150 tane bende olsun arkadaşlar. Yani burada 300'den fazla yorum var. Görüyorsunuz 391 yorum var. Ama 150 tane farklı kişiden bende olsunu çıkarttık. Tam da 153-154 tane herhalde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 158 tane bende olsun gelmiş arkadaşlar. Sizlere teşekkür ediyorum. Benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Çok güzel bir sinerji yakaladık. Bu şekilde de devam edelim. Kazananlara hayırlı uğurlu olsun.
Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Hepinize sonsuz teşekkürler.